Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 1 Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Akrep Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Akrep olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, yıldızname, ebced hesabı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de 0553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım yeni ay, yeni hafta Akrep Burcu'na neler getiriyormuş. Birlikte bir görelim sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar sizler bu hafta bir kere bir aile mutluluğu, aile sevinci yaşayacaksınız. Ailenizle ilgili bir güzellik ya da eğer ben bir aile değilsem, yani diyorsanız ben bir aile değilim, yalnızım, tek başımayım diyorsanız da aile kurmak adına bir teklif alabilirsiniz bu hafta. Bir teklif, evliliğe doğru ciddi bir adım var sevgili arkadaşlar. Ama iki kişi arasında, iki durum arasında, iki konu arasında da kaldığınızı hissedeceksiniz. Bazılarınız için şu var ki sevgili arkadaşlar, teraziyi doğru tutmalıyım, adaletli olmalıyım, doğru karar vermeliyim, kimseyi incitmemeliyim diyebilirsiniz. Böyle bir gündem olabilir. Aynı zamanda bazılarınızdan birileri yardım talep edebilir. Ve eğer ki yardım talep ederse siz de buna gönül açıklığıyla destek olacaksınız olarak görünüyor. Yani birilerinin bir zordan kurtarma, birilerinin yardım talebine cevap verme gibi bir gündeminizde görünüyor sevgili arkadaşlar. Bazılarınız için, bakın hepsini söylüyorum, içerik çok. Bir nikaha, bir nikah törenine katılma, bir sevdiğinin mutluluğunu paylaşma, bir sevdiği işte bir arkadaşınız olur, akrabanız olur, ailenizden birisi olur. Onun böyle bir mutluluğuna şahit olma gibi bir durum gündemde olabilir. Ve sevgili arkadaşlar bu hafta çoğunlukta kendinizi böyle bir güçlü hissedeceksiniz. Kendimden eminim. Nerede durduğumu biliyorum. Ne kadar sevildiğimi, ne kadar sevdiğimi, aklımdaki ya da hayatımdaki kişideki değerimi biliyorum. Onu çok seviyorum. Onu çok özlüyorum. Onu tutkuyla özlüyorum. Onun da beni aynı şekilde özlediğini biliyorum. Ve böyle bir özlem, böyle bir hasret çekenler olacak Akrep Burcu'nda bu hafta. Ki bunu sevgili değerli arkadaşlar bu hafta bu hasrette sona erecek diyebilirim sizlere. Eğer ki beklediğiniz şehir, yol, mesafe olarak uzakta olan bir aklınızdaki kişi var ise bu hafta böyle bir sürprize de açık olun. Hem teklif sürprizine hem kavuşma sürprizine açık olabilirsiniz. Çünkü kendinizi daha da güçlü hissedeceksiniz. Onun hayatındaki imparatoriçeyim ya da kendi hayatımdaki gücümün farkındayım. Ben bir imparatoriçe gücündeyim. Tabii ki burada erkek kadın olarak ayırarak söylemiyorum arkadaşlar. Hani enerji olarak, güç olarak söylüyorum. Kendinize göre algılayın bunu.
Ve bir tutku durumu, tutkuyu çok yoğun bir şekilde tutkuyu ve isteği hissedeceksiniz diyebilirim sizlere. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündemi nasılmış? Aklınızdaki kişi de sevgili arkadaşlar, onun gündeminde kendinden eminlik var, otoriterlik var. Duygularını kapatmış, gücünü yansıtıyor. Ama bu gücün içinde sonsuz da bir sevgi kaynağı var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle bir durağanlık döneminde görüyorum ben onu. Hayat içinde, hayat mücadelesi içinde, maddiyatla, finansal sıkıntılarla da çok uğraşıyor sevgili arkadaşlar. Maddi manevi desteğe ihtiyaç duyuyor. Güçlü bir görünüm sergiliyor. Gücünden ödün vermemiş gibi görünmeyi çok seviyor. Ama aslında gerçekten fikrinize, size, maddi, manevi birçok şeye ihtiyaç duyacağını gösteriyor kartlar bu hafta. Şöyle bir kenara çekilmiş sevgili arkadaşlar aklınızdaki kişi çırpınmaktan yorulmuş diyebilirim ben sizlere. Dinlenmeye ayırmak istiyor kendini. Çünkü bir şeylerin havada kaldığını hissediyor. Size yetemiyor, maddiyatta yetemiyor, sevgisini istediği gibi sunamıyor. Sanki böyle deriz ya, hani hayat ona çemre takıyor deriz ya. Sanki böyle aklınızdaki kişi bu hafta böyle bir gündem yaşayacak gibi görünüyor. Peki bakalım enerjilerde neler olacakmış, bir de onu görelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de onunla başlamak istedim niyeyse. Aklınızdaki kişide hem finansal sıkıntılara karşı böyle sabitlik, somutluk mücadele var. Hem de kalp kırıklığı var. Çünkü bir şeyler yarım kalıyor. Sabit ve somut bir sonuca varamıyorum. Varmak istiyorum. Aşkta da, işte de, maddiyatta da, maneviyatta da istediğim konuma gelemiyorum. İşte bu beni kırıyor diyerek bunu size yansıtacağı bir enerji içinde olacak. Size baktığım zaman ise gayet güçlüsünüz. Bir aslanı çevirebilecek güce sahibim. Seni idare edebilecek güce sahibim. Sana destek olabilecek güce sahibim. Maddiyatta da maneviyatta da kendimden, yolumdan eminim. Çünkü ben kişisel iyileşmeye ve mutluluğumun kapısını aralamaya gönlümü açtım, ışığımı açtım dediğiniz bir enerji yansıtacaksınız sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye edermiş. Arkadaşlar <laughs> kartlarım size diyor ki kaynağına git. Bir geçitten geçiyorsun. Hayallerini kur. Hayallerinden vazgeçme. Ama hayal kaynağını üst seviyede tut. Yani böyle çökük bir şeyler değil de sevgili arkadaşlar, enerjinizi düşürecek hayaller değil de tam aksine ki enerjinizi yükseltecek hayaller kurmanızı tavsiye ediyor kart size. Ve diyor ki sen bir güce sahipsin, sen bir imparatoriçe gücüne sahipsin. Lütfen bunun farkına var. Kendinin farkına var ve kendinin değerini bil, gücünün değerini bil diyor sizlere kart sevgili arkadaşlar. Ve iş, meslek, kariyer kartlarım bakalım neler söyletecek. Bir de onu görelim. Arkadaşlar sizler de böyle uzun zamandır hani deriz ya, dua ediyorum, evrene haber gönderiyorum, eğitimimde ya da işimde şu başarıya sahip olmak, şuraya adım atmak, şu projeye başlamak istiyorum dediğiniz bir gündem var. Bir isteğiniz var sizin böyle hayata dair, maddiyata ve eğitime dair. Size kazanç kapısını sağlayacak, size kazanç kapısını aralayacak bir gündem bu. Ve bu hafta aralanıyor arkadaşlar. Ettiğiniz duanın cevabını alacağınız, evrene gönderdiğiniz haberlerin dönüşümünü göreceğiniz bir hafta olacak. Ama yine size söylüyorum, aşkta da duygusallıkta da yoğun bir şekilde, işte de sevgili arkadaşlar tutkulu, enerjik, umut dolu ve kazanç kapısını, mutluluk kapısını aralayan bir Akrep burcunu görüyorum bu hafta. Peki bakalım melek mesajlarımız neler diyor? Bu hafta sıra melek ve aşk kartımızda. Ayrıca arkadaşlar güncel eril dişil mesajlarını dinlemek için de Mavi Umut Tarot Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz beni. Onun da bilgisini vereyim ve hemen aşk kartıma göz atayım. Arkadaşlar mavi destem su kralı ile der ki sizlere güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye. Yardım işleri. Ve melek mesajımız. Senin için ne muhteşem bir deneyim. Projen çabalarına ödül, terfi ve başka takdirler toplayan tam bir başarı örneğidir. İyi iş çıkardın. Şayet yardımı dokunabilecek bir kişi sana destek sunuyorsa bil ki bu kişiyi sana kaynak yönlendirdi ve ona evet de. Ve bakın evet diyeceğiniz bir aşk kartı sizlere sevgili arkadaşlarım. Aşk kartınızda evlilik verdi sevgili arkadaşlar. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama olarak evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirmişsiniz. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın.
Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.